Altın fiyatları zaten çok hareketli. Son bir iki günde de yine hareketli saatler yaşandı. Dün akşam kimsenin beklemediği bir anda günü rekorla kapattı altın fiyatı. Haliyle bugün gözler yine altın fiyatlarına çevrildi. Fakat biraz düşüş gösterse de yine çok yüksek seviyelerde. Peki hemen dönelim uzmanlara. Ne diyorlar bu duruma? Ne yönde olacak hareketi? Gelin bakalım.
Torunumu alıyorum.
Size de yüksek geldi değil mi?
Yüksek geldi, evet.
Şu anda gram fiyatını duyan bir o diye bir şaşırıyor.
Altın şok yaşattı, haftaya rekorla başladı.
Yatırımcısı seviniyor, borcu olanlar da bir hayli üzgün.
Altın tutulamıyor. Dün tarihi rekorunu kırdı. Gramı 1243 liradan satıldı.
Dün tarihi rekor gelmişti. Bugün biraz onsa gevşeme olduğundan dolayı gram altında 1230 lira, 1225 lira bu seviyelerde dalgalı bir seyir halinde.
1650'den almışlığım var.
Şimdi
Şimdi 2020.
2020.
Hiç durmadı, fiyatı bir düştü bir yükseldi.
En büyük sebeplerinden birisi de Amerika'da 3 tane bankanın batması, insanların güvenli liman altına talep etmeleri yüzünden gram altın fiyatlarında yükselişe geçti.
Sabah saatlerinde altının ateşi biraz düştü. An itibariyle gram altın 1225 liradan satılıyor. Çünkü piyasalar Amerika'dan gelecek FED faiz kararını bekliyor. Uzmanların önerisi altınınızı bozdurmayın. Çünkü bu yükseliş devam edecek.
Bir ay öncesine kadar 900'lerden bahsediyorduk. Şimdi 1200'lerde. 300 lira bir kar yaptı.